M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you.
Don't you wanna be a monster too?
Hayır, olamaz, olamaz. Bu mümkün değil. Ghoulia, bir şeyler yap.
Hiçbir şey göremiyorum. Orada neler oluyor?
Kızların videosu internette bir milyon kez izlenirse Gloom Beach Pompon Kızlar takım yarışmasına katılabilecekler ve çok yaklaştılar. Saat üçe kadar yapmaları gerekiyor.
Aa, ben de umurumda olan bir şey sanmıştım.
Neden çalışmıyor? Bu bir trajedi.
Ne çalışmıyor? Ne? Ben buradayım ama göremiyorum. Tamam, ha, dur biraz dur.
Burada sitenin kapandığı yazıyor.
Ne yani, kimse izleyemiyor mu?
Sadece bir dakikamız kaldı.
Hadi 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 Ghoulia. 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 Hadi hadi.
Olamaz, saat üç.
Başaramadık işte.
Buna inanamıyorum. Çok yaklaşmıştı.
Affedersiniz. Geliyorum. Ne, ne oldu, ne kaçırdım?
Kızlar, sizinle gurur duyduğumu bilmenizi istiyorum.
Ağlamak üzereyim.
Çok ciddiyim. Bir takım olarak geldiğiniz onca yol müthişti. Siz de gördüğüm pompon kızlar içinde en özel olanlarısınız. Pompon kızlar takımının ruhu ancak böyle olabilirdi.
Ben ağlamıyorum. Gözümde...
Cleo, Cleo şuna bak. Bu haber web sitesinde yayınlandı. Web sitesi tek bir videoya olan ilgi yüzünden çöktü. Sizin videonuz.
Olamaz.
Başaracağınızı biliyordum. Oh, oh.
on milyon kez izlenmiş.
İşte bu tüm zamanların rekorunu alt üst ediyor.
Peki bu ne anlama geliyor?
Kabul edildik mi?
Ha?
Bakamıyorum. Ne diyor? Monster High Pompon Kızlar takımı Gloom Beach kampına davet edilmiş bulunuyorsunuz.
Gloom Beach kampına gitmeye hak kazanan Monster High Pompon Kızlar takımına tebrikler. Aferin kızlar.
Ay, evet, buna inanamıyorum. Bu harika bir şey.
Buna inanamıyorum. Hemen hazırlanmaya başlamalıyım hemen. <laughs>
Acaba kaç tane mayo götürmeliyim?
kırk çift ayakkabı yeterli mi? Valiz limiti var mı?
Tebrik ederim kızlar. Sizin için gerçekten çok sevindim.
Oo, çok tatlısın.
Çok zevkli olacak. Aa, keşke sen de gelebilseydin. Üzülmene hiç gerek yok tatlım. Ben zaten Gloom Beach'e her yaz gidiyorum. Babam oranın civardaki en iyi sualtı kamp yeri olduğunu söylüyor.
Ama bu inanılmaz bir şey. Hep birlikte olacağız. Çok güzel vakit geçireceğiz.
Pekala. Üç deyince hep birlikte. Bir, iki, üç.
Gloom Beach!